Ankara Kuşu Ünsal Ban'la birlikte gözaltına alındı. Ünsal Ban'ın yeniden gözaltına alınmasıyla birlikte Ankara Kuşu isimli Twitter hesabının sahibi de Ban'la birlikte gözaltına alındı. Adli kontrol şartıyla serbest bırakılan T H K Üniversitesi eski rektörü Ünsal Ban hakkında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın itirazı üzerine yakalama kararı çıkarıldı. Kararın ardından Ban'la birlikte bulunan Ankara Kuşu isimli Twitter hesabının sahibi Oktay Yaşar Ünsal da gözaltına alındı. Ankara üçüncü Sulh Ceza Hakimliği, Sedat Peker'in S P K'daki rüşvet iddialarıyla gündeme gelen AK Parti Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'yla boşanma aşamasında olan ve Peker'in yayınladığı video nedeniyle gözaltına alınan eski T H K Üniversitesi Rektörü Ünsal Ban gözaltına alındığı sırada yanında dikkat çeken bir isim de yer aldı. Sabahtan Dilhan Dumanoğlu'nun haberine göre Ankara Kuşu isimli Twitter hesabının sahibi Oktay Yaşar Ünsal Ban'la birlikte gözaltına alındı. Gözaltı işleminden kısa bir süre sonra Ankara Kuşu Twitter hesabından açıklamalarda bulundu. Yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Basında Ankara Kuşu yakalandı falan diye haberler çıkmış. Ünsal Ban'ı kaldığı otelde ziyaret ettim. O sırada polisler gelip bana mahkeme kararıyla hakkında yakalama kararı olduğunu söyledi. Birlikte olduğumuz için beni de aldılar, ifadelik bir şey olmadı, emniyetten ayrıldım ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.